Ama Kur'an'a göre Müslüman olmak tabirini sapıklık gören kafirdir.
Onlar da etraflarında buldukları 3-5 tane saf derun, usulü dini bilmeyen, usulü tefsiri bilmeyen, usulü hadisi bilmeyen, usulü fıkhı bilmeyen, kelamı bilmeyen bir kısım nadanlar. Bir de Kur'an Müslümanlığı diye bir sapıklık çıktı. Kur'an Müslümanlığı diye bir sapıklık çıktı. Usulü din uleması hadisin Kur'an'a ihtiyacından daha fazla Kur'an'ın hadise ihtiyacı vardır diyorlar.
Şimdi bir takım bahtsız nasipsizler de diyor ki, hala bugün bunu söyleyenler var. Kur'an'a göre Müslüman olmak dedim mi bu sapıklıktır diyor. Vallahi onun sapıklık olup olmadığını tartışalım beyefendi ama Kur'an'a göre Müslüman olmak tabirini sapıklık gören kafirdir. Bunu tartışmam. Bunu tartışmam. Kur'an'la Müslümanlık olur mu diyen bir adam kafirdir, dinden çıkar. Ben bu adama Kur'an'ın mümini sıfatıyla bakmam. Yapacağım tek şey onu tevbeye davet etmektir. Kendine çeki düzen ver kardeşim. Gerekçen neyse ne, bu tabiri kullanamazsın. Şunu diyebilirsin. Bir adam Hazreti Peygamber'i dışlıyorsa bunu itham edebilirsin. Bu da bir sapıklıktır çünkü. Ama Kur'an Müslümanlığı demek sapıklık demektir. Ne? Nauzubillah ya Rabbim, ben titriyorum ya. Bunu nasıl bir adam kullanır? Ben onunla şunları kastediyorum. O zaman onları söyle. Kategorik olarak Kur'an müminliği, Kur'an Müslümanlığı, Kur'an'a göre Müslüman olmak tabirlerini itham etmek küfrün püsküllüsüdür, çifte kavrulmuşudur. Kafirliğin böyle zalimanesi görülmemiştir. Ha senin derdin peygamberin dışlanması mı? Onu söyle. Çünkü o da sapıklıktır. Onu söyle. Onu dinlerim saygıyla. Ama senin derdin Müslüman camianın Kur'an mümini olmasını engellemek ve böylece ehli salip pazarına meta üretmekse ben bunu yemem. Zaten yaptığın odur. Onu saklamaya çalışma, onu yemem ben.
Kur'an Müslümanlığı ne olacak? Tevrat Müslümanlığı mı? He? Kilise Müslümanlığı mı? İstavroz Müslümanlığı mı? Ne istiyorsun sen? Ilımlı İslam Müslümanlığı mı? Yeşil kuşak Müslümanlığı mı? Hı? İstediğin ne senin? Niçin bu Kur'an Müslümanlığından bu kadar rahatsız oluyorsun sen? Zaten halin ortada. Yani sen bunu dediğin zaman fotoğraf, çok korkunç bir fotoğraf çıkıyor ortaya senin eylemlerinle. Birleşiyor çünkü. Yapma etme. Şu kadar savunulacak bir yer kalmıştı, onu da mahvetme, yapma.